Sağlığım için her şeyin bu bölümünde çocuk sahibi olmak isteyen çiftleri yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Tüp bebek tedavisi uygulanacak bir çifte tedaviye başlamadan önce yapılması gerekenler. Bu konuyla ilgili merak edilen her şeyi bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doçent Doktor Murat Ekmez anlatacak. Sevgili izleyiciler, eğer siz de çocuk sahibi olmak istiyorsanız ve tüp bebek tedavisi önerildiyse size sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Bebek sahibi olmak isteyen ve tüp bebek tedavisi önerilen pek çok kişiyi ilgilendiren önemli konuları bugün sizden öğreneceğiz. Çünkü yeni bir tedaviye başlamak herkes için ne olursa olsun hem umut var hem de kaygılar da var, bilinmezlerle dolu. Bir çift başvurduğunda size detaylı yapılacak bir sağlık muayenesinin önemi nedir?
Çok önemli ve aslında giderek de çok atlanan bir konu bu. Yani biz giderek böyle tıpta şu sıkıntıyı yaşıyoruz. Böyle sadece nedene odaklanan bir durum dönem dönem karşımıza geliyor.
Evet.
Oysa hastanın bütünlüklü yaklaşmak gerekiyor kişinin sağlığına. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Yani bir çift tüp bebek aşamasına geliyor. Mesela tüp bebek aşamasına kadar gelmiş oluyor. Ama hastanın aslında tüp bebeğe gelmeden çözülecek daha ciddi bir sağlık problemi var. Mesela diyabeti oluyor. Diyabet nedeniyle aslında gebelik problemleri yaşıyor. Ya da kiloları nedeniyle, yani eğer çok kiloluysa bir kadın, belli bir kilonun üzerindeyse, body mass index dediğimiz vücut kitle indeksi eğer çok yüksekse bu yumurtlamasını etkilediği yumurtlama bozuklukları neden olduğu için gebe kalamıyor. Aslında basit bir kilo verme önerisiyle <clears throat> belli bir kilonun altına çekilebilse belki hiç bir tüp bebek aşamasına gelmeden ya da işte aşılama, tüp bebek gibi ileri aşamalara gitmeden gebe kalabilecek insanlar. O yüzden bir çift tüp bebek aşamasına ya da tüp bebek aşamasından önceki aşamalarda çocuk istemiyle başvurduğunda bedenleriyle ilgili, sağlıklarıyla ilgili bütünlüklü bir bakış açısına ihtiyaç var.
Bu bütünlü bakış açısının içerisinde sadece yapılacak tetkikler yok. Yaptığı işin ne olduğundan, yani onun hayatını etkileyen stres faktörlerinden, mesela erkek için spermin kalitesini etkileyecek faktörler, kadın için yumurtlamasını etkileyecek faktörler, bütün bunlara bakmak gerekiyor. Ya da hormonal dengesini bozacak şeyler. Sigara, alkol gibi özellikle gebelik oluşmasını yine etkileyecek faktörlerin hepsine bakmak gerekiyor. Bir bütün olarak baştan değerlendirip ardından tetkik aşamasına geçip bütünlüklü bakmak gerekiyor. Yoksa eksik kalan bir değerlendirme ile iyi bir sonuç elde etmek güç oluyor. Hastalarımızda o yüzden ilk başta geldiğinde bütün anamnezini almak gerekiyor. Bazen şununla karşılaşıyoruz mesela, hasta biz çok tüp bebek geçirmiş oluyor ama aslında ailesinde yine gebelikle ilgili problemler oluyor. Biz hastayı genetik testlere gönderdiğimizde genetiğinde bir problem çıktığını görüyoruz. Ve bütün aslında o süreçleri gereksiz bir şekilde sağlamış bir vakit kaybına da neden olmuş olabiliyor. Mesela genetik testinde bir bozukluk çıktığında bu sefer ona dönük bir yaklaşımla yaklaşıyoruz. Buradaki ana şey biraz önce dediğim gibi hastanın bütün özgeçmişini sorgulayıp yaşamını etkileyecek olumsuz faktörleri ortaya koyup ardından yine hormonal açıdan bir problem var mı yok mu değerlendirip özellikle kadın sağlığı açısından. Çünkü tiroid hormonu dediğimiz hormonu bozuk olduğu için gebe kalamayan birçok hasta oluyor. Süt hormonu ile ilgili problem yaşadığı için tüp bebek aşamasına kadar gelmiş ama bu konudaki sıkıntının görünmediği hastalar olabiliyor. Bu hastaların hepsini bütünlüklü değerlendirip ona göre hareket etmek gerekiyor. Bu ileri aşamaya geçmeden önce yine rahim filmiyle hastanın rahim iç yapısını değerlendirdiğimiz, tüplerin açıklığını değerlendirdiğimiz hastalar oluyor. Yine basit bir ultrason muayenesiyle işte biraz önce de bahsettiğimiz gibi yine bir organik problem var mı? İşte polip, miyom gibi bir sıkıntısı olabiliyor hastalarımızın. Onları değerlendirip ona göre bakmak gerekiyor.
Şimdi biraz önce bazı hastalıkları söylediniz. Mesela diyabet dediniz, tiroid dediniz. Yine kalp hastası ya da hipertansiyon hastası, romatizması olan, romatoid artriti olan kadınlar da var. Şimdi bunlar anne adayları ilaç da kullanıyorlar. Şimdi herhalde bu ilaç kullanan, kronik hastalığı olan kadın grubunda da tedavi öncesinde ilaçların da planlanması gerekiyor olabilir, değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Yani o tedavi planlaması olmadan işe başlamamak gerekiyor. Yani özellikle bazen diyabeti çok, yani kan şeker seviyesi çok yüksek olan hastalar oluyor. Bizim tedavimizin amacı şuna dayanmıyor.
Biz elbette ki çiftlerin bebek sahibi olmasını istiyoruz ama bunu yaparken kişinin sağlığını öncelememiz gerekiyor. Yani bebek tedavisinden önce kişinin sağlığını önceleyecek bir tutum içerisinde olmak gerekiyor. Mesela o yüzden rutin yaptığımız şeylerden birisi bazen biz simir testiyle hastanın rahim ağzında bir problem var mı yok mu da değerlendirmek istiyoruz. Çünkü rahim ağzına ait kanser öncesi lezyonlar varsa tüp bebek tedavisini ötelemek gerekiyor. Kişinin sağlığı her şeyin önünde. Yani önce kişinin sağlığının iyi olduğunu tespit edip ondan sonra tedaviye başlamak gerekiyor. Yoksa bazen siz tedaviye başlayıp gebelik oluşsa bile hasta için bir şeyi geciktirmiş, atlamış olabilirsiniz. Kronik hastalıklar da bu gruba dediğiniz gibi giriyor. Kronik olması nedeniyle gebelik oluşmasını zaten etkileyen bir süreç var. O yüzden o kronik hastalığın öncelikle iyileştirilmesine odaklanmak gerekiyor.
Peki yurt dışından gelen hastalarda, çünkü Türkiye gerçekten de Orta Doğu'dan olsun, Türkiye Cumhuriyetlerden olsun, Avrupa'dan olsun pek çok hasta geliyor tüp bebek tedavisi için. Şimdi yurt dışından gelecek hastalarda bu tür konuların planlanması nasıl oluyor? Yani hasta git gel yapmasın diye önceden kilosunu öğreniyor musunuz? Kronik hastalıkları olup olmadığını öğreniyor musunuz?
Öğrenmeye çalışıyoruz doğrusu. Eğer hastanın elinde geçmişte bu tedavilerle ilgili, çocuk isteme ile ilgili tetkikler varsa onları görmek istiyoruz öncelikle. Onun dışında hastanın yine biraz önce bahsettiğimiz anamnezini alıyoruz. Yani özgeçmişinde, soy geçmişinde bir problem olup olmadığını değerlendiriyoruz. Bazen eğer o bölgede, hastanın yaşadığı bölgede bir hekim varsa, iletişim kurabileceğimiz bir hekim varsa onun üzerinden de hastanın muayenesini yaptırıp tetkiklerini görüp tedavi sürecine öyle de başlıyoruz. Çünkü gerçekten uzaktan gelen hastalar için işte Türkiye'ye gelip uzun süre kalmak bir problem olabiliyor. Yani neredeyse bütün kıtalardan, Avustralya'dan hatırlamıyorum ama bütün kıtalardan hastalar geliyor buraya tedavi görmek için.
Hem ekonomik maliyeti var hem zaman maliyeti var. Ekonomi ve zaman açısından tasarruf için gerçekten bu tür konuların planlanması, bilinmesi çok önemli. Şimdi mesela şunu soracağım, sigara. Sigaranın da bırakılması gerekiyor. Bir anne adayı tüp bebek tedavisine ya da üreme sağlığı ile ilgili check-up programına gelmeden önce ne kadar önce sigarayı bırakmalı ve sigara içtiği takdirde sağlıklı olarak bir bebek dünyaya getirmesi doğal yolla ya da tüp bebekle hamile kalması ne ölçüde olumsuz etkileniyor?
Bu soru çok müphem bir soru. <laughs> Şimdi şu sebeple sigaranın
Hı. Evet.
Kişinin sağlığını etkilediğini %100 biliyoruz. Yumurta kalitesini etkilediğini biliyoruz. Sperm kalitesini etkilediğini biliyoruz. Ama bütün bunların gebelik üzerine ne kadar olumsuz etki yarattığını ne yazık ki bilmiyoruz yani.
Evet.
Hani böyle bir sıkıntımız var. Bizim önerimiz kişi gerçekten yani zaten hiç sigaraya keşke hiçbir insan bulaşmasa ve içmese. Ama tüp bebek gibi bir tedaviye bebek sahibi olmak gibi bir kararlaşma aşamasında sigaranın mutlak suretle bırakılması gerekiyor. Bu sadece tüp bebek aşaması değil, gebelik süreçlerini de etkileyen bir durum. Gebelik süreçlerinde de yine olumsuz risklerin açığa çıkması açısından bir risk faktörü sigara. O yüzden biz hastalarımıza ilk muayene sırasında soruyoruz ve bırakmalarını rica ediyoruz doğrusu.
Şimdi biraz da şey konuşmak istiyorum sizinle. Genel taramaları hastanın demeyeyim, anne adayının hatta baba adayının genel durumlarını, alışkanlıklarını, beslenme alışkanlıklarını, kilolarını öğreniyorsunuz. Tedaviye diyelim başlamaya karar verdiniz ve tüp bebek tedavisi gerekecek bir hastaya. Bu tabii yumurtaların uyarılmasını ve yumurtaların toplanmasını da gerektiriyor. Bu işlem sırasında, bu iki işlem sırasında nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yumurtaların dediğiniz gibi ilk aşamada yumurtaların uyarılması için hastalarımıza ilaçlar veriyoruz. Bazen bunlar ağızdan alınan haplar ya da iğne tedavileri oluyor. Ya da her ikisinin de olduğu kombine tedaviler de uyguluyoruz. Yaklaşık 10-15 günlük bir süreci kapsıyor. Bazı yumurtaların cevabının zayıf olduğu durumlarda bu süreç uzayabiliyor ama 10-15 günlük bir süreç içerisinde ortalama yumurta gelişimini sağlamış oluyoruz bu tedavilerle. Yumurta belli bir büyüklüğe, belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bu sefer sedasyon dediğimiz hafif bir anestezi altında hastalarımızın yumurtalarını topluyoruz. Bu işlemde yine ultrason eşliğinde yumurtaların içerisine bir iğne ile girip aspire ediyoruz. Yumurtalar toplandıktan sonra bu yumurtaları laboratuvara veriyoruz biz.
Evet.
O anlık olarak her yumurtayı çektikten sonra aspiratörle laboratuvara veriyoruz, embriyoloji laboratuvarına.
Hı hı.
Embriyoloji laboratuvarında bir süre sonra, yani birkaç saat sonra erkeğin spermleri ile buluşturuluyor bu yumurtalar. Çoğunlukla bu işlem spontane bir işlem biçiminde değil, spermin yine lazer kesi yapılarak yumurtanın içine verilmesi şeklinde yapılıyor.
Ve ilk 24 saat içerisinde yumurtanın artık bir embriyoya dönüşümünü, yani birleşmesini, iki hücrenin çekirdeğin birleşmesini bekliyoruz. O birleşme olduktan sonra yumurta bölünmeye başlıyor. Embriyo haline geliyor. Embriyoları da genellikle 3. gün ya da 5. gün, çoğunlukla 5. güne gitmek istiyoruz. 3. gün ya da 5. gün ne getirip ya taze transfer dediğimiz o seansta transfer yapıyoruz ya da dondurup daha uygun şartlarda rahmi hazırladığımız durumlarda transfer yapıyoruz.
Doçent Doktor Murat Ekmez, çok teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler için sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sevgili izleyiciler, eğer sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.